Arkadaşlar, bu, buradaki videomuzun ismi Tom. Tom oynuyoruz ama ama Tom iki. Bayağı da Tom videosu. Bak, Tom'ları hiç sevmiyorsunuz. Biliyorum ama Tom iki oldu lan.
Let's make some noise.
Ne lan? Oh yeah. Bu arada arkadaşlar, ben videodan önce oynamıştım. Videodan önce oynamıştım.
It's a beautiful day, isn't it? Perfect conditions for flying a kite.
Arkadaşlar, bu ne? Bundan basit. Aa, evet ya. Bu resim burada mektubu oynuyorlar. Bu arada görevinde yapıyorlar. Burada Tom tek.
You keep a diary? Yeah, it's called Creepy Tales. The daily life of an
Adam gidiyor. Ya bu ne? He. Bu arada bu çok da uzun sürmüyor. Tom oyunu. Ben ben Hank'ı <laughs> ben Hank'ı istiyorum. Bu arada Pekes'te de Hank almıştık. Hatırlarsınız.
I'm bored. Can you tell me a fun fact?
Arkadaşlar, demişti bir oyun oynuyorlar. Arkadaşlar, bundan sonra sen şey bundan sonra bu su parkına geldiler.
Sit. Sit. Woohoo!
Hu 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 diye şeyler yapıyor. Anlayamadım. Buradan bir tane çıkarttık.
Up.
Roses are red, violets are blue.
Oğlum daha değil, daha değil. Yapmayın. Hayır.
And I want to play with the race car with you.
Üstümüzü değiştirin. Hı, bu arada arkadaşlar, Tom birde böyle şeyler yok. Bir o videoyu bir tekrar isteyeyim. Bu böyle bir şeyler yok. Tamam tamam da küçükler. Onlar hiçbir şey yok. Yani. He, anladım, su su. Su şey değil mi? Siz ne yapıyorsunuz? Burada su savaşı yapıyorlar.
Woohoo!
Hayır, Hank'la ben savaştım.
What's up?
Not much. I color-coded my sticker collection earlier.
Classic.
Ay, buraya değil. Buraya. Sonra buraya. Sonra buraya.
Tam kafasından atlayacaktı. Tom ne yapıyor? Aksa Tom neden çıplak? Görüyorsunuz Tom çıplak.
I'm ready for a spa moment.
Kızlar hep böyle oluyor. Hı. Lan ne yapıyorsun? Salak mısın? Hayır. Böyle olmaz. Böyle olur. Böyle çıplak.
I was in the middle of something.
Biraz havuz, biraz da burada takılayım. Kardeşim biraz burada takılayım.
I was in the middle of something.
Daha iyi olur.
Ah.
Heh. Aslında bakın Tom ikide böyle şeyler hiç yoktu. O videoyu tekrar isterseniz böyle şeyler hiç görülmez. Arkadaşlar ben iki dakika tuvalete gittim. Bunlar hemen gitti. Bunlar beni bırakıp gitti. Salaklar beni bırakıp gittiler. Arkadaşlar bunlar çıplak. Giydireyim isteklerini. Bunu da bunu da hepsini gidecek.
I'm a stickler for sticker.
Böyle bir tane de.
Oh, home sweet home.
O, o zaman iki tane koyalım. Hank nereye çıktı? Hank gelmesi gerek.
Home sweet home.
Hank. Gel. Gel. Gel.
Oh.
Hmm, sen Tom. İlk önce seni. Yas tut. Bu arada aslında Tom, Tom birde böyle evler yoktu.
I hope one day machines will go to the bathroom for us.
Sadece bir tane ev vardı. O da, da or, o da ortak evdi. Ama bunda, bunda beş tane ev var. Çok iyi yapmışlar. Arkadaşlar ne yapıyorsun?
What's your favorite thing to throw on the
Tom böyle kaşıyor. Bunlar pijama alıyor.
Barely keep my eyes.
Hank nerede? Hank görünüyor. Hank böyle kuş. Akşam nasıl kuş?
Ha mesela uyuyacaksın. Sen de uyuyacaksın. Şöyle git bakalım. Kardeşim sen de git. Hadi. Hadi sen de git. Şimdi arkadaşlar uyuyacaklar. Tamam, uyudular. Uyumak böyle bu arada. Böyle uyuyorlar. Bak şu kalp. Hani şu kalp var ya şu altıya giden. O aslında gün. Gün demek. En sonunda altıncı günde, yedinci günde geçeceğiz ve sekizinci günde de beka gelecek. Beka yani tavşan. Tavşan gelecek. Yukarıda gösteriyor zaten. Zaten yukarıda gösteriyor. Zaten arkadaşlar yukarıda gösteriyor. Gelecek. Arkadaşlar bu arada bir tane de bir tane sarı kedi diye bir tane de Tom var aslında. O da kedi ama onun yakında da o gelecek. Çok arkadaşlar şurada bir, onun evi var. Onun evi de de çok yakında diyor. Yani çok yakında gelecekmiş. Bakın arkadaşlar. Pekiştirin yapısını için hani bu Q C M var ya. Bu oyun gelince buradakilerin aynısını yapmış Pekiştir. Çünkü Pekiştir'deki bütün kıyafetleri aynı. Ve sarı kedininki olmadığı için sarı kedininkini yapmamış P K X'de. Bari küçüklüğünü yapsaydın. Arkadaşlar çok yaklaştık. Gün doğumuna. Gün doğumuna çok yaklaştık. Tamam bitti. Yes. Angela nereden geldi? Angela. Angela çıkmış evden.
Can't guess what I'm thinking.
Kimin evindedir asık bu?
Where was I?
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Hank'ın Hank'ın mukalemunları var. Bakın mukalemunu var şurada. Oha yani. Oğlum ben evden yarım saat çıkıyorum.
Where was I?
Bu, bu ve bu. Tamam.
<laughs>
I'm a stickler for sticker book.
Ben ben küçük. Seni şöyle üstünü giydirelim. Tamam.
Where was I?
Seni de seni. Dur lan yanlış. Bunlar farklı kıyafetleri var.
Whee!
Bu arada. Arabasının benim evi değil burası.
Where was I?
Burası senin evi ben.
Time to check on my list.
Burası senin evi Hank'ın. Hank. Bak sana. Böyle şeyler yoktu aslında. Ama iyi ki yapmışlar.
Hangi, hangi sürüyor? Angela. Aa, bakın şurada Benkan'ın şeyi. Aslında bu bütün kalpler şey. Gün için. Bu arada iki dakika kuşumla ilgili geliyorum. Hemen yanımda. Koyduk. Bu salak mı? Adam harbiden salak. Beyinsiz hatta. O kadar da demeyeyim yani. Şuraya masa koyalım.
Sick.
Ne sattım ya bakıyorum. Aa, otobüs geldi. Gidin.
Cool. Sick. Woohoo!
Bakın arkadaşlar deldiler. Çok iyi. Koyalım. Aradan çıplak çıplak yiyor.
Did you ever have a
E sen burada konuşamazsın. Ve tatile gelmiş. Bu arada arkadaşlar bu eskiden yoktu. Bu Tom ikide var sanki.
The slide is the main event.
Tom ikide bunlar değil. Bakın aslında P K X D'deki kıyafetlere bakarsınız ve e, bu Tom ikidekilerle bakarsınız. Tom iki ile aynı ve P K X'de her şu sarı kediden sarı kediyi dönemediği için sarı kediyi yapmamış. Ve sarı kediyi de sarı kedi olması gerekti. Fakat bari onun eski eski kıyafetini de giydirseydi. Daha iyi olur.
It's the ultimate plunge.
Mantıklı. O kuşum sonra elimi ısırıyor. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi ısırıyor. O da arkadaşlar çıkmıyor.
I was in the middle of something.
Ben kuşum var ama çıkmıyor şu anda. Hank nerede? Hank'a yarım saattir bakıyorum, yok adam. Arkadaşlar. Hank yok. Hiç Hank yok. Hank. Hank nerede? Ben adam hiç burada değil. Ne? Hank nerede ya? Hank burada. Hank yüzü kızarmış. Çünkü çok bakın için. O Hank ben burada ne yapıyorum?
Adamın keyfi iyi. Piştin artık, piştin bir tavuklar artık. Ama Tom ikide bazı şeyler yok. Mesela sarı kedi yok.
Time to go, folks.
Gidelim. Arkadaşlar bu ne? Bakın. Ben yemekte tableti bakıyorum yine benim gibi. Aha. Sen şunu çekilme, sen şunu. Sen şunu. Elindeki şeyi bırak. Sen elindeki şeyi çekilme. Sen şunu ye. Ben de bunu ye. Hmm. Bu sana sen yanlış şey bıraktım. Sana bunu vermem gerek. Basketinden yemekten içeriden böyle. Yeter, tamam.
That's better. It's not here yet.
Ha, ne yapıyor?
This is fun.
Angela nerede Angela? Angela. Angela buraya mı? Sen oradan düşersin oğlum. Arkadaşlar geliyor. Bakın altta yazıyor. Alttaki şeye doğru gidiyor. Sonra alt sonda çok yaklaşıyor döndü. Burada Tom bir, Tom bir daha iyi. Tom iki daha iyi burada. Tom bir de iyi. Çünkü Tom birde ee, küçükler, bebekler ve evleri aynı. Evleri ortak ve burada evleri ortak değil. Bakın şu benim evimde neden böyle elektrik şeyi var? Geliyor. Yaklaştık. Geldi. Aslında sekiz oldu. Beka'yı aldık. Beka'yı aldık. Orada kendisi dokunuyor. Pika. Kırmızısının kimin ne sorun var?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sonuna geldik.
Let's go play with the critters.
Abone olmayı unutmayın.
It's important to take good care of them.
Like'ları açmayacak. yirmi bin like atarsanız yeni bir bölümü gelecek bu Tom'un şeyinin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın tekrar ve görüşürüz.
What would be your dream vacation?